Başlayacağız. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şeyler yapacağız. Neler? Oyuncakları tamir edeceğiz ve oyuncakların aynısını yapacağız. Ve tokalar da inşaat edilecek. Hepsini tamamlayacağız.
Elini yıka Miraç.
Ve her şey tamam olacak.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
İşte gördüğünüz gibi bu oyuncağı yapacağız.
Sağ ol Çerçi Abdullah. Hayırdır inşallah.
Gördüğünüz gibi.
Hangi rüzgar attı seni buraya?
Bunu da koyalım.
Hangi rüzgarın attığını biliyorsun aslında.
Sonra da şöyle bir oyuncaklar tamir edeceğiz.
Ben bana ait olmayan bir ateşin ortasındayım.
Sonra da işte bu kadar.
Bir yanda babayla kızının halini görüyorum.
Videomuzun sonuna geldik.
Bir yanda sana verdiğim söz var.
Like atmayı ve kanalımızın abone olmayı unutmayın.
Ama artık hakikatin ortaya çıkma zamanı geldi.
Görüşürüz. Görüşürüz.